Değerli Sağlık Müdürü Vekili, Sayın Dekan, sevgili meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, basın mensupları ve bugün kendilerine çevre ödülü vermekten mutluluk duyduğumuz sevgili Başköy halkı, hepinizi Bursa Tabip Odası adına saygıyla selamlıyorum. Biraz heyecanlıyım, biraz tedirginim. Bunun nedeni şu, sizleri bir on dört Mart töreninde son kez Tabip Odası Başkanı olarak selamlıyorum. Dün akşam düşündüm, nasıl bir on dört Mart konuşması yapayım, nasıl bir Türkiye sağlık ortamı çizeyim diye. Bugünlerde toplum olarak toplumsal barışı çok ön plana çıkaracak girişimlere ihtiyacımız var. Her türlü kamplaşmanın, her türlü birbirimizi dışlayan yaklaşımların dışında birbirimizi seven, çağdaş, laik, güçlü ve mutlu bir Türkiye hedefine koşmak isteyen bütün yurttaşlar ve hekimler gibi bir çerçeve çizmeye çalışacağım size. Belki bu çizdiğim çerçeveden sonra bazı meslektaşlarım beni ya hocam pek suya sabuna dokunmadın diye eleştirecekler. Ama olsun, ben güzel on dört Mart'lar için, daha iyi bir Türkiye için çok fazla suya sabuna dokunmamak pahasına sizlerle biraz daha bizi karamsarlığa sürüklemeyecek bir tablo çizmeye gayret edeceğim. Ne kadar başarılı olurum bilmiyorum. Şimdi sevgili dostlar, bugün heykeldeki törende de söylemeye çalıştım. on dört Mart'ın biz hekimler için çok önemli iki özelliği var. Birincisi bin sekiz yüz yirmi yedide, epeyce uzun bir zaman önce bu topraklarda çağdaş tıp eğitimine başladığımız günü simgeliyor. İkincisi en az onun kadar önemli, bu çağdaş tıp eğitimine başlandıktan doksan iki yıl sonra on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda genç tıbbiyeliler ve onların öğretim üyeleri İstanbul'un işgaline karşı İstanbul'u işgal eden işgal güçlerine ve bütün bu topraklarda yaşayan insanlara bu işgale karşı direneceklerini haykırıyorlar. Dolayısıyla bizim için on dört Mart aynı zamanda işgale karşı bir direniş günüdür. Ve kimse hiçbir şekilde kuşku duymasın ki bu ülkedeki iyi hekimler, bu ülkedeki tıbbiyeliler, başta mesleklerine müdahale etmeye çalışan politikalar olmak üzere kim, ne zaman, nasıl bir mesleğimize, ülkemize ve değerlerimize saldırıda bulunursa buna karşı direnme kararlılığındayız. Bence on dört Mart iki bin on dördün en önemli özelliği de budur. Şimdi ben size bir Türkiye'deki sağlık fotoğrafı çizmeye çalışayım. Biliyorsunuz sağlık fotoğrafını çizerken Sağlıkta Dönüşüm Programı'ndan söz etmek zorundayız. iki bin üç yılından beri uygulanan bir program.
Hekim emeğinin değersizleştirilmesi olarak çıktı karşımıza. Ayrıntılarına girmeyeceğim. Tıp eğitiminde nitelikten uzaklaştırma olarak çıktı karşımıza. Bugün artık hekim sayısı konuşuyor politikacılar. Nasıl hekim yetiştirdiğimizle, nasıl hekim yetiştirmemiz gerektiğiyle pek ilgilenen yok. Zorunlu hizmet baskısı var meslektaşlarımızın üzerinde ve sağlık örgütü parçalandı artık. Bütüncül bir sağlık hizmeti sunmaktan uzaklaştırılan bir örgüt yapısıyla karşı karşıyayız. Bilimsel tıptan uzaklaşmanın işaretlerini görüyoruz. Bugün bu ülkede Sağlık Bakanlığı biz ne kadar haykırsak haykıralım tıbbın alternatifi olmaz diye alternatif tıbbı adında bir düzenlemeyi karşımıza çıkarmaya çalışıyor. Ve kuşkusuz ki bu programın en önemli özelliği bir ticarileştirme programı, sağlığın alınıp satılmasına odaklanmış bir program ve bu nedenle de ciddi bir özelleştirme girişimiyle karşı karşıyayız. Adına şehir hastanesi denilen kamu özel ortaklığı girişimleri, sağlıkta serbest bölge, sağlık turizmi gibi patronların daha fazla kar elde etmesine odaklı bir gündem karşımızda duruyor. Oysa özellikle yoksul, dar gelirli, dar, dezavantajlı grupların sağlık hizmetlerine erişimiyle ilgili, eriştikleri hizmetin kalitesiyle ilgili pek fazla konuşamıyoruz. Pek fazla konuşamıyoruz. Zaten bizim konuşacak halimiz kalmamış durumda. Çünkü sağlık kurumlarında çok yaygın bir şiddet var. Ve son olarak da on sekiz Ocak'ta Cumhurbaşkanı'nın onayından sonra resmi gazetede yayınlanan torba yasayla artık nasıl hekimlik yapacağımızı hekimliğin evrensel öğretisine göre değil, hükümetin resmi gazetede yayınladığı bir kanuna göre yapmamızı bekleyen bir sağlık ortamı var. Birkaç veriyle ne demek istiyorum anlatmaya çalışayım. Sağlıkta Dönüşüm Programı'ndan önce iki bin iki yılında Türkiye'de elli tane tıp fakültesi vardı. Geçtiğimiz hafta itibariyle sayı seksen üçtür. Yalnız geçtiğimiz hafta itibariyle diyorum, belki bugün bu sayı biraz daha fazla bilmiyorum. Çünkü her gün herhangi bir fakülte açma kriterine dayanmayan bir fakülte açma girişimi karşımızda duruyor. Bugün Türkiye'de seksen üç fakülte var ve geçen hafta incelediğim kadarıyla dünyada tıp fakültesi sayısı bakımından beşinci sıraya oturmuş durumdayız. Nüfusa düşen tıp fakültesi sayısı bakımından da birinci sıradayız. Tabii tıp fakültesini bu kadar fazla açacak olursanız aldığınız öğrenci sayısında da ciddi bir artış yaratıyorsunuz. Yıllardır biz dört bin beş yüz beş bin civarında tıp fakültesine giren öğrenciden söz ederdik. iki bin sekize kadar. Önce altı yedi bin lira, sekiz bin lira çıkardılar. Geçtiğimiz yıl on bir bin dokuz yüz otuz altı öğrenci tıp fakültesine kayıt yaptırdı. Bu yıl bu sayı Sağlık Bakanı açıkladı, on üç bin beş yüz olacak.
Tabii bu sayı çok değişik açılardan tartışılabilir. Zaman kısıtlığı nedeniyle ayrıntısına girmeyeyim. Ama iki şeyin altını çizelim. Birincisi şudur. Amfilerinde bütün öğrenciler gelirse oturacak yeri olmayan eski fakültelerde bizim gibi daha fazla sayıda öğrenciyi getirmek demek o öğrencinin kuramsal derslere devam etmemesi, uygulamada yer bulamaması ya da ikili üçlü öğretimlerle karşı karşıya kalmak anlamına gelecek. Buna uygun laboratuvarınız yok. Buna uygun hasta verebileceğiniz sağlık kuruluşunuz yok. Buna uygun öğrencilere oturtacağınız mekanınız yok. Eski fakültelerden söz ediyorum. Yenilerde zaten hiçbir şey yok. Bir örnek verelim. Yanımızda Balıkesir Tıp Fakültesi. Tıp Fakültesindeki öğrenciler bu yıl beşinci sınıftalar ve beşinci sınıfa kadar kürsüleri olmadığı için hiçbir pediatri hocasıyla karşı karşıya gelmediler henüz. Umuyorlar ki bu yıl bir pediatri kürsüsü kurulacak ve çocuklar mezun olmadan önce pediatri ile ilgili birkaç ders, birkaç uygulama olanağı bulmaya çalışacaklar. Birinci boyutu bu. İkinci boyutu da şudur. Geçtiğimiz yıllarda Türkiye'de ilk altı bine girdiği için tıp fakültesini kazanamayanlar, şimdi ilk on beş bine girdiği için tıp fakültesine gelmiş olacaklar. Gerçekten niteliği gözetmeyen bu politikaların, burada özellikle hekimlerin dışındaki insanlara seslenmek isterim. Sizin sağlığınızı çok yakından olumsuz etkileyeceğini bilin. Ben bir tıp fakültesi öğretim üyesiyim. Korkarım ki beş yıl sonra başıma sokakta bir trafik kazası gelirse ilk müdahale edecek hekim yanıma geldiğinde yavrum sen nereden mezunsun demek zorunda hissedeceğim. Bu kadar dramatiktir bu sorun. Ve bu dramatik sorun yalnızca tıp fakültesine alınan öğrencilerin eğitiminin niteliğiyle sınırlı değildir. Asistan eğitiminde de çok ciddi sorunlarımız var. Şimdi burada bir asistan olsaydı bizi saatlerce ne gibi sorunlarla karşı karşıya kaldıklarına ilişkin bilgilendirebilirdi. Dolayısıyla nitelikli tıp eğitimi alamayan, asistan eğitimi sırasında çok ciddi zorluklarla karşılaşılan yeni bir kuşak hekim bu ülkede sağlık hizmeti vermeye zorlanıyor. Biz de bunu zaman zaman dile getirmeye çalışıyoruz. Bakın, sağlıkta dönüşüm programı dedik ki ticarileştirme ve özelleştirme politikasıdır. Bunun şöyle yansımaları oldu. iki bin ikide Türkiye'de toplam hekime müracaat sayısı iki yüz milyonun biraz üzerindeydi. iki bin on ikide bu sayı altı yüz yirmi bir milyonu geçti. Çok ciddi bir salgın var gibi üç katına çıkan bir hekime başvurudan söz ediyoruz. iki bin ikide ortalama bir Türkiye'li yurttaş üçün biraz üzerinde yılda hekime başvururdu. Bu sayı şimdi sekizi geçmiş durumda. Bursa'da dokuz virgül yirmi iki.
Burada bilmiyorum görebiliyor musunuz diğer ülkeler. İsveç'te üç, Amerika Birleşik Devletleri'nde dört. Nüfusu bizden daha yaşlı olmasına rağmen yılda üç dört kez doktora gidilen ülkelerle kıyasladığımızda birilerinin bir dakika durup ya ne oluyor bu ülkede de son on yıl içerisinde insanlar üç kat daha fazla hekime gitmeye zorlandı. Hakikaten hangi salgın hastalıklar var? Nedir mesele? Bunları tartışmak lazım. Hastaneye başvuru sayısı çok arttı ve ısrarla bundan önceki bakan da yeni bakan da diyor ki bu sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırdı. Öyle mi? Değil. Bir ülkede sağlık hizmetlerine erişim kolaylaşırsa biz acil olmadığı halde acillere başvuran hastaların sayısında azalma bekleriz. Bakın sağlıkta dönüşüm programından önce bu ülkede yılda acillere başvuran olgu sayısı yirmi milyondu. Şimdi doksan milyon. Ve bunların yüzde yetmiş beşinin acil olmadığını hepimiz biliyoruz. Gerekçelerini uzun uzun anlatmayacağım, zamanımız yok. Ama gerek yurttaşlar gerekçe politikacılar şu soruyu yanıtlamaya çalışmalı. Bir ülkede insanlar acil olmadıkları halde neden acilleri ağzına kadar doldurmak için bir çaba içerisindeler? Ve bakın bu sene Lancet'te de yayınladık aynen bu cümleyi. Dünyada nüfusundan daha fazla yılda acil başvurusu olan Türkiye dışında başka bir ülke yok. Dolayısıyla öyle sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırdık filan gerçekçi bir bakış açısı değil. Bursa'dan da bir rakam vereyim size. Bursa'nın iki bin on üç yılı nüfusu iki milyon yedi yüz kırk bin dokuz yüz yetmiş. Yalnızca kamu hastane birliğine bağlı hastanelere yapılan acil başvurusu bunun üzerinde iki milyon yedi yüz doksan bin civarında. Daha burada tıp fakültesi yok. Daha burada özel hastaneler yok. Bu kadar yüksek acil başvurusu gerçekten sağlık hizmetlerine erişimle ilgili ciddi sorunlar yaşadığımızı da gösteriyor. Yine Bursa'dan bir rakam vereyim size. Geçen yıl Bursa'da hekime başvuru sayısı yirmi beş milyonun üstünde. Nüfusu iki milyon yedi yüz kırk bin olan bir kentte yirmi beş milyon hekime başvuru. Ve buradaki en büyük pay, en büyük yük aile hekimlerimizde on buçuk milyon başvurudan söz ediyoruz. Dostlar, bu kadar yüksek iş yükünün olduğu ortamda çalışmak gerçekten çok zor. Türkiye'nin nüfus açısından dördüncü büyük kentinde yaşıyoruz. Sosyoekonomik gelişmişlik sıralamasında son on yılda beşinci sıradan altıncı sıraya düşmüş bir kentinde yaşıyoruz. Ama sağlık insan gücüyle ilgili rakamlara bakın. yüz bin kişi başına düşen pratisyen hekim sayısında seksen bir il içerisinde yetmiş ikinci sıradayız. Uzman hekim sayısında yirmi birinci sıradayız. Toplam hekim sayısında yirmi beşinci sıradayız. Biliyorsunuz sağlık hizmeti bir ekip işidir. Yalnızca hekim tarafından sunulan bir iş değildir. Hemşirelere baktığımızda Türkiye'de kırk üçüncü sıradayız. Gerçekten hani biz birkaç yıldır söylemeye çalışıyoruz. Bursa daha fazlasını kesinlikle hak ediyor. Üstelik Bursa'da şöyle de bir eğilim var. iki bin yedi yılıyla kıyasladığımızda özel sağlık kuruluşlarının sayısında ciddi bir artış var.
kamu sağlık kuruluşlarının sayısında azalma var. Örneğin iki bin yedide Bursa'da sekiz tane özel hastane varmış. Bugün on sekiz tane var. Çok değil. Birkaç ay içerisinde bu sayı yirmi olacak. iki bin yedide yirmi iki tane devlete ait yataklı tedavi hizmeti sunan kuruluş varmış. Bu sayı şimdi on sekiz. Dolayısıyla birkaç ay içerisinde artık özel hastanenin kamu hastanelerinden sayısal olarak daha fazla olduğu bir şehirde yaşamaya başlayacağız. Başta sağlığı nasıl ticarileştiriyorlar, nasıl özelleştiriyorlar dediğimde tablonun Bursa ilimize nasıl yansıdığını herhalde çok daha rahat görebiliyoruz. Bursa'nın başka çok önemli bir sorunu var. Yatan hasta ile ilgili yatak planlamasında bir hata var. Sağlık Bakanlığı diyor ki Bursa'da on bin kişi başına yirmi dört yatak yeterli. Ve buna bakıldığında sekiz yüz otuz beş yoğun bakım yatağı ve altı bin beş yüz yetmiş toplam yatak sayısıyla bu hedefe çok yakın bir durum olmuş görünüyor. Ancak ben yine dört senedir soruyorum. iki bin on birden bu yana bu rehberi yayınladı Sağlık Bakanlığı. Daha henüz hiç yanıt alabilmiş değilim. Üstelik de milletvekilleri aracılığıyla bunu soru önergesi biçiminde de dönüştürdük. Henüz yanıt yok. Soru çok basit. Sağlık Bakanlığı Türkiye'de on bin kişi başına yirmi dokuz yatak planlarken Bursa'da neden on bin kişi başına yirmi dört yatak planlıyor? Üstelik de bırakın Bursa için bu kadar az planlamayı. Bursa aynı zamanda Balıkesir'e, Çanakkale'ye, Bilecik'e, Kütahya'ya, Afyon'a da sağlık hizmeti sunan bir şehir. Hal böyleyken yatakları böyle planlayacak olursanız her birimiz hemen her gün ya yoğun bakım yatağı ya hasta yatağı aramak zorunda kalırız. Buradan da bunun altını çizmiş olalım. Değerli dostlar, hekimler giderek daha uzun süre çalışmaya başladılar. Ben bu veriyi yurt dışında da gösterdim bir toplantıda ve oradaki insanlar inanmadılar. Yok dediler, böyle bir şey olamaz. İnanmadıkları bölüm şu: haftada doksan beş saatten çalışan, doksan beş saatten fazla çalışan hekimler var ülkemizde. Hem de asistanların üçte biri. Avrupa Birliği standartlarına göre haftalık çalışma süresinin elli altı saatte sınırlandırıldığı göz önüne alınacak olursa hekimlerimiz çok fazla çalışıyorlar. Ortalaması altmış beş saatin üzerinde. Asistanlarımızın ortalaması bunun çok daha üzerinde. Hal böyleyken biliyorsunuz bakanımız bir şey söyledi. Dedi ki doktorlarımız daha çok çalışacak. Bakın çok açık söylüyorum. Ben Sayın Bakan'ın tıp fakültesinden mezun olduğunu biliyorum. Ama tıp fakültesinden mezun olduktan sonra Hipokrat yemini edip etmediğini bilmiyorum. Çünkü eğer Hipokrat yemini etmiş olsaydı biz o yeminde meslektaşlarımıza karşı saygılı da bulunacağımıza söz veriyoruz. Bu kadar uzun süre çalışma saatleri olan meslektaşlarımızla ilgili bunlar daha fazla çalışacaklar demek bana sorarsanız bir büyük haksızlık. Ve yine Sayın Bakan emekli maaşlarının düşüklüğünden söz etti. Diyor ki şu anda emekli bir doktor iki bin on iki lira emekli maaş alıyor. Ama merak etmeyin. iki bin kırk yılına geldiğinde, yani otuz yıl sonra üç bin dokuz yüz seksen lira emekli maaş alacak.
Şaka değil, gerçek kendi beyanatı. Tabii dün itibariyle bu ülkenin bir cumhurbaşkanına benim ağzıma alamayacağım bir ifadeyi kullanan bir sayın bakanın böyle söylemesi şaşırtıcı değil. Ama çok açık söylüyorum, bir tabip odası başkanı olarak Türkiye daha iyi sağlık bakanlarını kesinlikle hak ediyor. Bizim hak ettiğimiz tablo bu değil. Ve bakın bu bakanlık sürekli hukuksuz işlemler yapıp sağlık personeline cezalar veriyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde benim bildiğim kadar ceza verilip dava açıp davayı kazanma oranının bu kadar yüksek olduğu bir dönem yok. Ceza verilen personel dava açıyor ve bakanlığa karşı açtığı davanın yüzde yetmiş yedisini kazanıyor. Öyle yüzde üçünü beşini değil. Ne kadar büyük bir hukuksuzluk olduğunu varın siz düşünün. Bu arada zaman kısıtlığından çok ayrıntıya girmiyorum ama hani hükümetin her zaman çok fazla önümüze getirdiği, doktorlar mutsuz, sürekli bizi eleştiriyorlar ama halk mutlu, memnun lafı da artık geçerli olmaktan çıkmaya başladı. Bu yılın Şubat ayında, bundan bir ay önce yayınlanmış çok önemli bir araştırma. Buna bakacak olursanız artık toplumun sağlık alanındaki memnuniyeti yüzde ellinin altına düşmüş durumda, yüzde kırk dokuz. Öyle yüzde altmışlar, yetmişler çok gerçekçi rakamlar değiller. Peki önümüzde ne var? İki tane temel dinamik var. Bir, tekelleşme eğilimi var. Kamu hastane birlikleri, kamu özel ortaklığı, özel hastaneler, zincir hastanelerden söz ediyorum. Ve bütün bunların karşımıza getirdiği hekimlerin ve sağlık çalışanlarının bir emek sömürüsüyle karşılaşma meselesi var. Şimdi uzun uzun bunları size anlatacak değilim. Ama bakın toplumun gözünden kaçmış bir konuda bazı vurgular yapacağım size. Hatırlarsanız biz kamu hastane birlikleri kurulurken de karşı çıkıyorduk. Yanlıştır diyorduk bunlar. Ama onlar diyorlardı ki kaynakları etkili ve verimli kullanmak için bu birlikleri kuruyoruz. Ben şimdi size kaynakların ne kadar etkili ve verimli kullanıldığını Sayıştay raporlarından göstereceğim. Başka bir şeyden değil. Bakın Sayıştay Kamu Hastane Birlikleri ile ilgili iki rapor yayınladı. Bir genel bütçe, diğeri döner sermaye bütçesiyle ilgili. Hızlı geçeyim. Genel bütçe Sayıştay raporu. Diyor ki belgeler kamu idaresi tarafından sağlanamadığı için görüş bildirilememektedir. Başka söze gerek var mı bilmiyorum. Döner sermaye bütçesine bakalım. Sayıştay diyor ki mali tabloların tam ve doğru olmadığı, mali tabloların birbirini doğrulamadığı, hesap kayıtlarının gerçeği yansıtmadığı görülmüştür. Bu etkili ve verimli olacağı iddia edilen kuruma ilişkin devletin kendi denetleme kurulunun raporudur.
Devam ediyor. Ek ödeme ile ilgili bir sürü uyumsuzluklar var. Devam ediyor. Örneğin çok bu aralar gündem oluşturulmaya çalışılıyor. Yarın da bununla ilgili İstanbul'da büyük bir toplantı var. Sağlık turizmi meselesinden söz ediyorum. Bana sorarsanız ülkenin Sağlık Bakanlığı'nın ve kamu kurumlarının asla ilgilenmemesi gereken bir alan. Bırakın özel sektör ilgilensin. Çünkü onlar oradan kar elde edecekler. Ama bizim yurttaşımız doğru düzgün hastaneye gidemezken, katkı payı, prim sıkıntıları yüzünden sorun yaşarken bakanlığın enerjisini ve parasını bu işe yatırması anlaşılabilir bir şey değil. Üstelik de geçen yılki raporda turist olarak hastanelere gelenlerin önemli bir bölümünün de burada gördüğünüz miktar kadar parasının da tahsil edilmediğini Sayıştay söylüyor. Ve Sayıştay denetim görüşünde diyor ki, rapor tablolarda etkin belirsizlik olması nedeniyle bu konuda bir görüş bildirilememektedir. Döner sermaye bütçesinden taşıt kanununa aykırı kiralama olduğu, banka kaynaklarının yanlış kullanıldığı ve hastane hizmetleriyle ilgisi olmayan harcama yapıldığına ilişkin Sayıştay raporlarında saptamalar var. Çok önemli bir şey. Şimdi bu şehir hastaneleriyle de karşımıza çıkacak. Bir sürü özel sektöre ticari olan olarak kiralanacak yerlerden mevzuata uygun yürütülmediği, kira bedellerinin tam olarak tahsil edilmediği ve doğru muhasebeleştirilmediğine ilişkin Sayıştay raporu. Aynı zamanda burada personel çalıştırılması sırasında da şirketler aracılığıyla taşeron çalıştırmanın da usulüne uygun yapılmadığına, usulsüzlük olduğuna ilişkin Sayıştay raporu. Üzülerek söylüyorum ki biz bunu daha önce söylemiştik. Bunları yaşamamıza gerek yoktu. Bu C E O'lar aracılığıyla sistemi sürdürmenin doğru olmadığını, bu yolun yol olmadığını söylemiştik. Ve bakın, Türk Tabipleri Birliği her bir kamu hastane genel sekreterliği ile ilgili bir orada çalışanların görüşüne başvurduğunda hiçbir hastane geçer not alamadı. Bırakın öyle ellileri altmışları, hani kırkı alanlar bile epeyce az. Çünkü gerçekten bu süreç daha kötü bir e, mali tabloyu ve verimsizliği de karşımıza getirdi. Geçen yıllarda da söylemiştik. Bu kamu hastanelerinin devlet hastanesi olmaktan çıkarılıp kamu hastane birliklerine dönüştürülmesi özelleştirmeye giden yolun önemli bir basamağıdır. Bu arada Sayıştay'ın sorun saptadığı yerler kamu hastane birlikleriyle de sınırlı değil. Bakın S G K'ya, şu anda Türkiye sağlığını yöneten kurumdan söz ediyoruz. Diyor ki doğru ve güvenilir bilgi içermediği için raporumuz olumsuzdur. Koca S G K kurumundan söz ediyorum. Benzer şey Türkiye Hudut ve Sahiller Sağlık Müdürlüğü ile ilgili Sayıştay raporunda var. Benzer şey Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu Sayıştay raporunda var. Benzer şey Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Sayıştay raporunda var. Dolayısıyla başta söylemiştim size çok karamsar bir sağlık tablosu çizmeyeceğim diye. O yüzden tabloyu burada kesiyorum. Umarım çok karamsar bulmamışsınızdır.
Şimdi peki siz ne istiyorsunuz diye sorduklarında vereceğimiz yanıta ilişkinde birkaç şey söylemek isterim. Biz birincisi sağlıkta şiddet önlensin istiyoruz. Sanıyorum dünyada bir hekim örgütünün ne istiyorsunuz sorusuna verdiği ilk yanıt sağlıkta şiddet önlensin istiyoruz hiçbir ülkede değildir bizden başka. Neden bunu söylüyorum? Geçtiğimiz yıl on bine yakın şiddet olgusu var Türkiye'de. Bursa'da dört yüz kırk yedi olgu. Buradan Sağlık Müdürlüğümüze teşekkür etmek isterim bu verileri bizimle paylaştıkları için. Bakın üstelik de iki bin on iki ile iki bin on üç kıyaslandığında yüzde yirmi civarında da bir artış var. Haftada bir çok ciddi sorunlara yol açabilecek bir şiddet olgusunu her gün yaşamak durumundayız. Bu kadar şiddetin hüküm sürdüğü bir ortamda sağlık hizmeti üretmek gerçekten mümkün değil. İkinci isteğimiz, mesleğimizi tıbbın evrensel kurallarına göre uygulamak istiyoruz. Tıbbiyede ne öğrendiysek, mezun olduktan sonra sürekli eğitimle bunun üstüne ne kattıysak onu uygulamak istiyoruz. Bunu niye söylüyorum? Hükümet bir kanun çıkardı. Deprem, sel, yangın gibi olağan dışı durumlarda bile eğer birisine sağlık hizmeti sunacaksak illa ruhsatımızın olması gerekecek. Bilmiyorum başınıza geldi mi? Benim birkaç defa geldi. Uçaktayken aramızda doktor var mı diye soruyorlar. Biz de gidip elimizden geldiğince müdahale etmeye çalışıyoruz. Şimdi biz eğer uçakta böyle müdahale edersek, uçakta hasta bakmakla ilgili ruhsatımız olmadığı için hem para cezası hem de hapis cezasıyla cezalandırılma olasılığımız var. Böyle düzenleme olur mu? Asla olmaz. Asla bunu kabul etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla da bunu kabul etmeyeceğimizi sürekli dile getiriyoruz. Bir başka ne istiyoruz? Tabip odası yöneticilerine karşı artık baskıyı azaltın diyoruz. Bursa Tabip Odası olarak bizim başımıza böyle bir şey gelmedi. Ama bakın Kırklareli Tabip Odası, Eskişehir Tabip Odası, şimdi Ankara Tabip Odası büyük baskıyla karşı karşıyalar. Sağlık Bakanlığı Ankara Tabip Odası yönetimi görevden alınsın diye savcılığa suç duyurusunda bulundu. Gerekçe nedir? Gezi direnişi sırasında yaralılara sokakta hizmet sunmuşlar. Biz tıbbiyeyi bitirdikten sonra bunun için yemin ettik. Dolayısıyla öyle kanunla, öyle suç duyurusunda bulunarak kimse bizi bundan alıkoyamaz. Hiç merak etmeyin. Bu baskılara sonuna kadar direneceğimizden ve iyi hekimlik yapmak için bütün bedeli ödeyeceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Ve bakın iş öyle bir noktaya geldi ki artık Türkiye değil, dünyada bir takım örgütler Türkiye'deki hekimlere baskı son bulsun diye imza kampanyası düzenliyorlar. İşte İnsan Hakları için Hekimler Örgütü'nün New York'ta açmış olduğu imza kampanyası. Türkiye'de hekimlere baskıyı durdurun. Geldiğimiz nokta budur.
Kısacası biz sağlığımızı yitirmeden çalışmak istiyoruz. İş güvencesi içerisinde çalışmak istiyoruz. Gelecek kaygısı duymadan çalışmak istiyoruz. Evrensel etik kurallara bağlı olarak mesleğimizi uygulamak istiyoruz. Can güvencesi istiyoruz. İş güvencesi istiyoruz. Gelir güvencesi istiyoruz. Mesleğimizi mesleki bağımsızlık içerisinde yapmak istiyoruz. Ve sağlık hakkı sağlanırsa ancak bunları yapabileceğimizin de bilincindeyiz. Dolayısıyla baskıların bizi yıldıramayacağını, üzerimize ne kadar gelirlerse gelsinler, tıbbiyi bitirdiğimizdeki yemine sonuna kadar sadık olacağımızı, sanatımıza sahip çıkacağımızı ve iyi hekimlik değerlerimizi savunmayı sürdüreceğimizi buradan bir kez daha sizlerle paylaşarak konuşmama son veriyorum. Hepinize teşekkürler.
Değerli hocamıza konuşması için teşekkür ediyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle bugünkü gençliğine ve yetişmekte olan çocuklarına hitap ediyorum. Batı senden.